Ne kadar güzel bir yermiş burası.
Beğenmeni sevindim. Bu gece senin için çok özel geçsin istiyorum.
Akşam eve geldiğimde kendimi o kadar kırgın, yorgun ve çaresiz hissediyordum ki. Ama şu an gerçekten bir masalın içinde gibiyim. Bitmesini hiç istemediğim bir masalın.
Masalların en güzel yanı ne biliyor musun Azra? Kahramanlar birlikte olmak için hep bir şeylerle mücadele ederler. Devlerle, canavarlarla, kötü kalpli insanlarla sürekli savaşırlar.
Birlikte olmak bu kadar zor olmamalı bence. Yani mutluluk için bu kadar savaşmak zorunda mıyız?
Sence buna değmez mi?
Değer. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Azra, bugünlerde birçok şeyle mücadele ettiğini biliyorum. Yorgun olduğunu da biliyorum. Belki herkesten uzaklaşmak istiyorsun, soğudun. Hatta benden bile
Senden değil Cenk.
anlatmama izin ver. Sen evi terk ettiğinde aslında benden de gittiğini düşünmüştüm. Yani öyle sanmıştım. Ama gözlerine her baktığımda aslında orada bir yerde olduğumu biliyorum artık. Ve bu gerçekten iyi hissettiriyor beni.
Sen yanımda olamasan da hep kalbimdesin. Ben sensiz nasıl yaşarım onu bile bilmiyorum ki Cenk.
İşte benim duymak istediğim şey de bu. İster evi terk et, ister bu şehri terk et. Beni sevdiğini bileyim yeter bana. Nerede olsam ben oraya gelirim zaten. Bırakmam seni.
Ben nereye gidersem gideyim hep seni beklerim.
Peki, o zaman benimle sonu mutlu biten bir masala var mısın?
Varım.